Herkese selamlar. Bugün gördüğünüz Brawl Stars, gördüğünüz gibi <laughs> Brawl Stars oynamaya kaldığım yerden devam ediyorum ve size bir şey diyeceğim. Bugün kendim, evet, harita oluşturdum ve bugün o haritalarda oyun oynayacağız. Bu arada video başlamadan önce siz de bir kanalıma abone olup bildirim açarsanız ve çok mutlu edersiniz. 100 aboneye doğru hızlı bir şekilde ama bomba gibi ilerliyoruz. Aynı bomba kafanın etkisi var burada. Hadi bakalım, bomba kafa halisi en iyi halidir diyorum. Şimdi abi giriyorum, evet, hazır mısınız? Girdim. Harita oluşturucu. Evet, bunların hepsini ben yaptım. Bakın. Knockout diye bir şey var. Aman yıldız kapmaca var ya. Aman yıldız böyle kapıyor. Onu birlikte yapacağız. Şimdi arkadaşlar burada soygun. Soygun zor diye bir şey isim koydum böyle. Savaş topu, futbol topu koydum. Tek hesaplaşma bomba kafa koydum. Elmas kapmacaya da zor elmas kapım <laughs> evet onlar koydum. O zaman hemen ilk yaptığım harita soygun zora. Hemen girelim ve oyuna başlayalım. Bu arada şöyle ikisini yok edeceğim. Bu çünkü bu bayağı maceralı harita. Evet. Şimdi size bir şey diyeceğim.
This is so lame.
Evet, bu da gayet sıkıntı bir şey. Bazı kişiler böyle yanımıza doğuyor.
I can't believe I have to do this.
Yani böyle bir şey, garip bir şey yaptım yani.
Leave me alone.
Evet, bunları bizim kası şu an öldürmemiz lazım.
Wow, you are so awesome.
Hemen bunu
Boring.
evet, şu kasın bu arada çok az canı kaldı. Zaten kazanan biz olacağız yani.
Don't touch the scar.
4'e 28 yani. <laughs> Hepsini aldık. Böyle garip bir harita oldu. Ama yıldız oyuncu da ben oldum tabii. <laughs> Evet, yıldız oyuncu benim. Hiş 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 hiş. Tabii ki benim. Başka kim olacak değil mi arkadaşlar? Bomba kafa her zaman yıldız oyuncudur. Şimdi gelelim savaş topu, futbol topu. Hemen başlıyoruz efendim. Ama siz ilk önce kanalıma abone olup bir numara çok mutlu olun. Evet, bu haritamızda bu şekilde yaptık.
YOLO, woo.
İlk bir saniye Git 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 yeter ya.
Don't touch the star. So lame.
Kankacığım şimdi sana bir şey diyeceğim. Şimdi bir
Boring.
sen gitsen sonra
Wow, hardcore.
sonra gitsen. Sonra ben de topa doğru koştum. Topu vuruyor. Gol olsa ne olacak? <laughs> Evet abi, gol oldu, gol oldu.
You can't make me.
O Yemen golü. O Yemen golü, git buradan.
Leave me alone.
Lan. Topu bize aldık.
Leave me alone.
At, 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 at.
Wow, you are so awesome.
Hayır! Kanka gol atacaklar. Kanka gol atacaklar. Koş. Koş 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 koş.
Can't believe I have to do this.
Hayır, hayır, hayır. Topu veremem buna. Topu al, topu al, adamsın. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi abi, çok iyi. Oğlum mükemmel, mükemmel.
Back on the grind.
Top hayır, top bizde değil. Top bizde olması lazım. Hayır. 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 Kanka adamsın lan sen. Aldım benim süper özelliğim doldu.
Boring.
Dur. Şöyle şöyle. Hayır hayır hayır.
Leave me alone.
Hayır.
Ew.
Hayır hayır.
So lame.
Lan hayır. Hayır. Adamsın. Çok iyiydi. Çok iyiydi arkadaşlar yalnız. Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel gol. Abi mükemmel gol. Bu arada siz de kanalıma abone olup bildirim açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abi mükemmel gol. Şimdi gelin bomba kafa hesaplaşmasına. Oo, mükemmel gol abi. Oo, mükemmel. Neyse bu arada kanalıma abone olup bildirim açarsanız çok mutlu olurum.
Boring.
Evet, burada böyle bir yer var. Sen böyle
Don't be salty.
O yavaş yavaş. Şimdi abi bu. Haritayı ben yaptım. En iyi ben biliyorum bu haritayı. Şey.
Leave me alone.
Hepsi de benim, tamam mı? Hepsi benim bak, hepsi ama. Ama da hepsi. Yani hepsi benim. Hepsi hepsi ama hepsi. Bu kutuların hepsi artık benim. Bu kutuların hepsi benim abi. Hepsini ben alacağım, tamam mı? Tamam mı? Şurada bir kutu var. Şöyle. Şunu açayım.
Don't be salty.
Ben bu kutuyu açayım.
Aa, seni
I'm lagging.
Oğlum sen kimsin? Yine <laughs> kazandım, tamam. Kendi haritam olduğum için yani kazanırım. Tabi bazılarını kazanamam da yine. Evet, son elmas kapmaca geliyor. Geliyor. Ama arkadaşlar kanalıma mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar bu videoya 10.000 like gelirse sizinle birlikte harita yapacağım.
You can't make me. Get away from me.
Hangi harita yapmamı istiyorsanız onu da yorumda belirtin. Şimdi şnak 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 şnak. Tamam. Bir elmas. İki elmas. Elmas da elmas da iki elmas. Ya en iyisi ben gideyim. Şöyle çalalım. Niye çok çanta var biliyor musun?
Leave me alone.
Biraz şey. Olduğum yere niye zıplıyorum mal gibi ben? Dur lan, dur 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 dur.
So much tryharding.
Oğlum ben hepsini ben aldım. Oy. Bu takımım geri kaptı.
YOLO. Woo.
Sen kimsin lan benim adımın adı?
Whatever.
Allah. Kazanırız abi, hiç merak etmeyin. Ben bu haritayı yapmak için kişileri kazanırız.
Leave me alone. Way.
Aa, al al al, sen alma, sen alma. Sen kimsin lan arkadaşına yardım ediyorsun?
Lagging.
Niye? Yardım etmek istiyorum. Hayır hayır hayır. Boşu boşuna. İnternetim bitti. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu arada size kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı beni çok mutlu edersiniz. O zaman bay bay.